Kurtarma, arama ve kurtarma çalışmaları ile ilgili e, söyleyeceğim şu. E, yani Osmaniye e, aslında kamunun çok rahatlıkla müdahale edebileceği bir e, il ölçeği olmasına rağmen iki gün Osmaniye'de devlet yoktu. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı, AFAD, e, Kızılay e, işte ve diğer kamu kurumları e, iki gün e, hiçbir faaliyette bulunmadılar. Bölgede arama kurtarma çalışmaları e, vatandaşların e, kendi e, yöntemleriyle yapılmaya çalışıldı bu süre içerisinde. E, daha sonra AFAD tarafından e, yeterli sayıları yetersiz olan bir müdahale ekipleri geldi. Ama bunların araç gereçleri yoktu. Yani hem sayıları azdı hem de müdahale yapabilecek kapasiteleri, araç gereçleri yoktu. Bu koşullar altında arama kurtarma çalışmaları büyük ölçüde aksadı. Can kayıpları bu nedenle tabii ki yani bazı yurttaşların kurtarılabilecekken enkaz altından maalesef kurtarılamadı. Daha az kayıpla yaşanacakken daha çok kayıplar yaşanmak durumunda karşı karşıya kaldı. Evet. Hatay tarihin çok önemli bir kenti. Yani kültürlerin buluştuğu çok değerli tarihi mirasın olduğu bir yer. Bu özellikle Antakya bölgesi bu tarihi eserlerin olduğu yerler ve bu nedenle de Antakya dünya ölçeğinde büyük ilgi görmekteydi. Ancak e, gördük ki bu depremde e, tarihi kent merkezi, tarihi e, eserler, e, e, hatta e, işte bir takım kamu yapıları e, büyük ölçüde hasar gördü. E, örneğin Hatay Valiliği, tarihi bina, e, şey, Neccar, Habibül Neccar Camii, Osman, ilk Osmanlı Camii olarak bilinir. Çok önemli bir tarihi eserdir. E, onun kubbesi yıkıldı, e, büyük hasarlar gördü. E, sivil mimarlık örneklerinde çok büyük hasarlar gördüğünü e, ne tanık olduk. E, e, bunun dışında kent merkezi, kentte e, diğer yapı dokusuna baktığımız zaman e, yani depremin e, büyük bir afete dönüştüğünü görüyoruz. E, yapıların e, yani istisnalar hariç neredeyse tamamında e, az ya da çok hasar var. E, bazı caddedeki bina, apartmanlar e, Çok büyük hasar yıkıldılar. E, caddeler, sokaklar e, insanın dahi e, yürüyemeyeceği alanlar haline geldi. Yani değil arabaların bu cadde sokaklardan geçmesi, yaya olarak da geçmek mümkün değil. Ve birçok sokak e, açık açık olsa bile e, yani sokağa doğru yatmış e, ya da yıkılmak üzere olan binalarla dolu ve ciddi risklerle karşı karşıyayız. E, şu an e, hala arama kurtarma çalışmaları altıncı günde devam ediyor. E, ama artık e, e, ne yazık ki e, enkaz altından e, insanların cansız bedenleri e, çıkarılıyor. E, üstü açık kamyonetlerde e, işte e, şey, ceset torbalarına konmuş insanların insanları görüyoruz. E, kent adeta bir kabusa dönmüş. E, yani uzaktan e, görülmenin çok ötesinde işte bu tarihin başkenti, e, medeniyetlerin buluştuğu kent e, ne yazık ki e, çok büyük bir e, afet yaşadı, yaşamaya da devam ediyor. Bunu söyleyebilirim. E, biz e, meslek örgütleri olarak e, özellikle e, iktidarı kentlerin afetlere, afet risklerinin, kentlerin e, afet risklerine karşı güvenli hale getirilmesi için e, önlemler alma çağrısı yapıyoruz. E, bu çerçevede e, kentlerde e, yapı envanterinin çıkarılması, e, yapı güvenliğinin e, problemli olduğu yerlerde öncelikle ve ivedi olarak e, yapı yenilenmesi ya da yeni yapılaşmaların e, olması, tarihi e, dokunun e, güvenli hale getirilmesi, restore edilerek güvenli hale getirilmesi gibi pek çok e, rapor düzenliyoruz, e, çağrılar yapıyoruz, girişimde bulunuyoruz ve hatta bu e, afetlere karşı güvenli olmayan e, yapılaşma e, şey yapılaşma öngören plan kararlarına e, davalar açıyoruz. E, uzun yargı süreçleri devam ediyor. Pek çok davayı da kazanıyoruz. Ama gelin görün ki bütün bunlara rağmen işte bu, bu sesleri e, duymayan bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız. E, sadece duymamakla kalmıyor. E, bilimin rehberliğinde kamu yararına faaliyet gösteren ve kentlerin güvenli yaşam çevreleri olması için mücadele eden meslek odalarına karşı e, sindirme, işlevsizleştirme, karalama politikalarını sistemli bir şekilde sürdürüyor. E, bunu hem devletin tepesinden e, yapılan söylemlerle e, E, söylemler şeklinde olurken bu söylemler e, sürerken e, iktidarı destekleyen, iktidardan nemalanan basın e, geniş bir karalama kampanyaları, e, yalan bir takım şeyler, manipülasyonlarla e, toplumun nezdinde e, halkı için mücadele eden e, T M M O B ve meslek odaları e, itibarsızlaştırmak istiyor. E, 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 tabii bu e, bununla sınırlı e, kalsa e, bununla da sınırlı kalmıyor. Asıl olarak asıl olarak işte bilime ve kamu yararına e, aykırı yapılaşma süreci azmanlaşarak devam ediyor. İki kat olan e, imarlı yerler ve dört, beş, altı, on kat imarlar veriliyor. E, işte e, yapı yapma yasağı olan, sağlam zemini bulunmayan yerlere, yerler ise imara açılıyor. İşte bunun sonuçlarını hep beraber yaşıyoruz. Yani e, her ne kadar deprem karşısında herkes eşittir dense de ama e, kimilerinin e, daha fazla eşit olduğunu görüyoruz. Bu da yoksullar, dar gelirliler, emekçiler e, afetlerde çok büyük can ve mal kayıplarına uğruyor. E, af, yoksullar için e, afet çok daha büyük e, zararlara neden olabiliyor. E, bu o nedenle bu bir e, politik tercih. Yani iktidarın politik tercihi. E, varsıllardan yana e, bir kentleşme politikası sürdürüyor. E, ve e, bu kentleşme politikasıyla yeni bir e, rantiye sınıfı oluşturuyor. Ve bu rantiye sınıfı ile e, kentsel yağma ve bu güvensiz yapılaşmayı e, daha yoğun ve yaygın bir şekilde uygulamaya devam ediyor.